Benim adım Mert, yirmi yedi yaşındayım. dört yıllık sevgilim Duru ile evlilik hazırlığı yapıyorduk. Her şey kusursuz görünüyordu. Ta ki bir gece telefonuna bir mesaj düşene kadar. "Bebeğimiz ne durumda aşkım?" Arda dondum kaldım. Duru'nun yüzü bembeyaz oldu. Eski sevgilim çok ısrarcı diye kekeliyordu. İnanmadım. Gece uyurken telefonunu aldım. Arda ile yüzlerce mesaj, ultrasondaki fotoğraf, bebek üç aylık, hamile kalma tarihi, ben şehir dışındayken. Kalbim paramparça oldu. Ama sabrettim. Hiçbir şey belli etmedim. Nişan gününü bekledim. Kalabalığın ortasında mikrofonu aldım. "Bugün herkesin önünde seni gerçekten mutlu edeceğim biriyle tanıştıracağım Duru." Arda içeri girdi. Herkes şok oldu. Sonra cebimden bir dosya çıkardım. D N A sonucu çocuk Arda'nın. Duru dizlerinin üstüne çöktü. "Mert ne olur yapma." Sadece bir cümle söyledim. "Ben sana baba olmayacağım. Ama Arda olur değil mi?" Yüzüğünü yere attım, alkışlar arasında salondan çıktım. Şu an hayatım mükemmel. O mu? Arda onu terk etti. Ve bebeğin hiçbir babası yok. İntikam böyle alınır.